Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü konumuz Mustafa Kemali'nin hayatı. Bir kahraman doğuyor ünitesi arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. <clears throat> Öncelikli olarak doğduğu yerden başlayacağız. Mavi gözlü çocuk Mustafa. Mustafa Kemal Selanik'te doğdu arkadaşlar. Öyle değil mi? Selanik Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisindeydi bu süreçte. Bakınız haritada İstanbul, yakınlık uzaklık mesafesine. Selanik şöyle bir önemi var. Osmanlı'nın batıya açılan yüzü durumunda arkadaşlar. Dolayısıyla bir liman kenti olarak geçiyor. Önemli demiryolu ağlarına sahip ve kozmopolit bir şehir. Her milletten, her ırktan insan Selanik'te yaşadığı için Mustafa Kemal'in fikir hayatının şekillenmesinde doğduğu bu yerin etkisi hiçbir şekilde tartışılmaz. Şunu söyleyebiliriz. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey arkadaşlar ve kardeşlerine gelirsek eğer 5 kardeştir Mustafa Kemal. Ancak bunların çoğu Makbule Hanım hariç daha çocukken çeşitli nedenlerden dolayı vefat etmek durumunda kalmışlardır. Ve Mustafa Kemal'in baktığımız zaman arkadaşlar hani aile ortamı vesaire kesinlikle sevgi, saygı, dayanışma, hoşgörü diye Mustafa Kemal'in ailesi inanılmaz önem vermiştir. Ve böyle bir ortamda yetişmesi aslında onu bu denli hoşgörülü kılan da bu olmuştur diyebiliriz. Yakın çevresinin bunda tartışılmaz payı vardır arkadaşlar. Şimdi eğitim hayatına gelelim. Bu şöyle başlıyor. İlk olarak hangi okuldu? Hatırlayalım. Mahalle Mektebi. Şimdi bu dönemde mahalle mektepleri geleneksel okullar olarak geçiyorlardı ve hiçbir şekilde şey yoktu arkadaşlar. İşte modern, pozitif bilimler okutulmuyordu. Dolayısıyla babası daha modern bir okula gitmesini isterken annesi de mahalle mektebine gitmesini istemiştir. Dolayısıyla ilk anlaşmazlığı burada annesiyle babası yaşamıştır. Şunu söyleyebilir misiniz bana? Bu dönemde Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretim birliği var mıdır arkadaşlar? Yoktur, öyle değil mi? Yani hem modern bilimleri okutan okullar hem de geleneksel okulların olması Osmanlı'da bir eğitim birliğinin olmadığının göstergesi. İkinci olarak Mahalle mektebinden sonra ilk annesi babası anlaşamayınca Mustafa Kemal 2-3 haftalık bir süre zarfında mahalle mektebine gider. Sonrasında ise babasının istediği Şemsi Efendi Okulu'na geçer arkadaşlar. Şemsi Efendi Okulu daha modern bir okuldur. Şemsi Efendi'den sonra nereye gidecektir? Nereye olacak? Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Burada da Binbaşı Kadri Bey'in görüyoruz arkadaşlar. Oğlunun askeri okula gitmesi, okula gidip gelirken askeri üniformayla Mustafa Kemal'in onu görmesi aslında Mustafa Kemal'in bir özenmesi ve imrenmesine neden olmuştur. Fakat annesi asker olmasını istememektedir. Dolayısıyla sınava girer ve sınavı kazandıktan sonra annesine bunu söyler. Şunu görüyoruz burada da Mustafa Kemal'in yakın çevresinin onda çok etkili olduğunu bir kez daha görüyoruz. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden sonra 3 numarada Selanik Askeri Rüştiyesi var arkadaşlar. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde de o önemli hadise olacaktır. Bu sorularda en çok çıkan kısım arkadaşlar. Mustafa Kemal'in matematik öğretmeninin adı Kemal'dir ve Mustafa Kemal'e der ki, Mustafa'dır ve der ki bir ayrımımız olsun aramızda ve Kemal adını Mustafa Kemal'e verecektir arkadaşlar. Bu arada matematik dersini müthiş sevmektedir Mustafa Kemal. Bunu da bir parantez içerisinde söyleyelim. Devam ediyorum. Selanik Askeri Rüştiyesi'nden sonra Manastır Askeri İdadisi'ne gider. Burada da şu var, özellikle belirtmek istiyorum. Fransızcası çok iyi değildir ve Fransızcasını ilerletmek için Manastır'dan Selanik'e geldiği dönemlerde şunu yapıyor. Frerler Okulu'nun özel sınıfına gidiyor arkadaşlar ve Fransızcasını burada ilerletiyor ve edebiyatla tanışması, sanatla tanışması, şiirle tanışması da buradaki Ömer Naci yakın arkadaşıdır ve ondan okumak için kitap ister Ömer Naci. Mustafa Kemal'in verdiği kitaplar hep harp sanatı, savaş sanatı üzerine olunca der ki hani Ömer Naci bir hitabet ustasıdır bu arada. İyi bir edebiyatçıdır. Derken yok mu şiir, edebiyat vesaire? Hani bunu söyleyince de Mustafa Kemal birazcık bozulur <laughs> bu duruma ve şiir ve edebiyatla Ömer Naci sayesinde tanışır. Ve dedik ki Manastır Askeri İdadisi'nden sonra hangi okula gidecek? İstanbul Harp Okulu'na gidecek. Harp Okulu'nda da kompozisyon yarışmalarına katılır arkadaşlar ve buradan Üsteğmen rütbesiyle mezun olacaktır. Harp Okulu'ndan sonra ise İstanbul Harp Akademisi'ne gidecek. İstanbul Harp Akademisi de yine onun Kurmay yüzbaşı olarak mezun olup ilk görev yeri Şam 5. Kolordu'ya gidecektir Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Normalde yeni mezun bir teğmen ya da yüzbaşının gönderileceği ilk yer Makedonya ya da Balkanlar olacaktır arkadaşlar. Ama Mustafa Kemal daha okuldaki dönemlerinden itibaren sahip olduğu bazı fikirlerden dolayı Şam'a yani Suriye'ye gönderilmesi onun bir nevi sürgüne gitmesine neden olmuştur. Sürgün edilmesine neden olmuştur. Peki onun bu fikirlerinin oluşmasında etkili olan faktörler, bir kere yaşadığı şeyler etkili midir arkadaşlar? Evet. İlk olarak ne dedim? Yaşadığı şehirler, değil mi? Selanik'ten tutun da Manastır'a kadar, İstanbul'a kadar yaşadığı şehirler etkili olmuş. Yakın çevresi, ailesi fikirlerinin oluşmasında etkili olmuştur. Ve önemli aydınlar arkadaşlar. Namık Kemal gibi bakınız vatan şairi olarak bilinir ve vatan, milliyet, hürriyet gibi konuları Namık Kemal'den etkilenmiştir. Mehmet Emin Yurdakul Ordunun Destanı şiirinde Mustafa Kemal'den bahseder. Ve hatırlayın, Mehmet Emin Yurdakul hangi akımın öncüsüydü? Türkçülük akımının öncüsüydü arkadaşlar. Öyle değil mi? Ve onu kim izleyecek? Ziya Gökalp. O da aynı şekilde Türkçülük akımının öncüsüdür. Tevfik Fikret'ten de batıcılık ruhunu alacak arkadaşlar. Ve der, ben inkılap ruhumu ondan aldım der Tevfik Fikret için. Bu da önemlidir. Ve biliyorsunuz ki zaten Mustafa Kemal en çok tuttuğu akımlar neydi? Türkçülük akımı ve bunu çok sever MEB sormayı, özellikle belirteyim. Türkçülük ve ne dedim? Batıcılık akımı Mustafa Kemal'in benimsediği akımlar arasındadır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yabancı yazarlara gelirsek, Türkler evet, Jean-Jacques Rousseau, biliyoruz değil mi hepimiz? Fransız İhtilali'nin fikir babasıdır Jean-Jacques Rousseau ve Mustafa Kemal'in o hepinizin bildiği o meşhur sözü, egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir sözünü Jean-Jacques Rousseau'dan etkilenerek söylemiştir Mustafa Kemal ve Montesquieu, Voltaire gibi isimler de Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasına neden olmuştur. Evet, şimdi göreve başladığı ana geçelim. Göreve başladığı zaman arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz?
İlk başta İttihat ve Terakki diye bir cemiyet var, değil mi? Hepimiz biliyoruz. Mezun oldu Harp Akademisi'nden ve Şam 5. Kolordu'ya sürgün edilenlerin gittiği yere gitti Mustafa Kemal. Ve Selanik'te bulunduğu zamanlarda İttihat ve Terakki bu İtalyan Carbonari cemiyetine göre örgütlenmiş bir cemiyettir İttihat ve Terakki. Kesinlikle şey değil, batılı tarzda bir şeylerin yapılması gerektiğini söylüyorlar ilk etapta ve bu anlamda meşrutiyetin ilan edilmesinde nedir meşrutiyet? Halkın da yönetimde bir parça etkin olduğu yönetim şeklidir. Meclis vardır. Meclis-i Mebusan meşrutiyetin olmazsa olmazları ve diğeri anayasa. Neydi bizim ilk anayasamız? Kanun-i Esasi. Şimdi meşrutiyetin ilan edilmesini bu İttihatçılar sağlamıştı. Şimdi istemeyen bir grup var arkadaşlar. Meşrutiyetin birinci meşrutiyet evet ilan edildi. Meclis Mebusan açıldı. Anayasa geldi. Ama sonra 93 Harbi çıkınca Abdülhamit kaldırdı. Kaldırıyorum dedi. Savaşa gidiyoruz çünkü dedi. Sonrasında ikinci meşrutiyeti ilan etmek zorunda kaldı tekrardan. Kim nedeniyle İttihatçılar yine baskı yaptılar. Dediler ki demokrasi lazım, işte anayasa lazım diyerek padişahı bir nevi köşeye sıkıştırdılar. Bir yandan bunu istemeyen bir grup var. Hala padişahlık sistemini savunan bir grup ve bunlar ne yaptılar? Ayaklanma çıkardılar arkadaşlar. Bu da tarihe 31 Mart vakası olarak geçti. Yani 31 Mart olayı. Ve Selanik'ten bir ordu çıktı. Bu o isyanı bastırmak için. Ne diyoruz biz bu orduya? Kurmay Başkanlığı'nı Mustafa Kemal'in yaptığı, başkanlığını ise Mahmut Şevket Paşa'nın yaptığı harekat ordusu Selanik'ten gelerek bu isyanı bastırdı arkadaşlar. Ve 2. Abdülhamit tahttan indirildi. Yerine kim geldi? 5. Mehmet Reşat geldi arkadaşlar. 5. Mehmet Reşat'ı başa geçirdiler. Şimdi Mustafa Kemal bakın önemli bir görev üstleniyor, bir isyan bastırıyor ve sonrasında ise çok çok daha güzel görevlere geliyor. 1910 yılı, bunlar önemli. Picardy manevralarını izlemek için Fransa'ya gidiyor. Bakın bu çok önemli. Fransa'ya giden, Osmanlı'yı temsilen giden ilk Osmanlı subayıdır. Çok önemlidir ve burada Savaş taktiklerini, neler yaptıklarını Fransızların yakından gözlemliyor. Bu da yetmiyor. Nereye gidiyor arkadaşlar? 1913 yılında Sofya Ateşe Militerliğine atanıyor. Sofya nerede bugün arkadaşlar? Bulgaristan'da değil mi? Sofya Ateşe Militer demek askeri ateşe arkadaşlar. Bir büyükelçi durumunda gittiğini söyleyebiliriz aslında. Burada bulunduğu takdirde arkadaşlar burada Türklerin sorunlarıyla yakından ilgileniyor ve burada şunu fark ediyor. Bu çok önemli burası. Siyasetin, ordunun siyasetten ayrı durması gerektiğini burada görüyor arkadaşlar ve zaten bu düşüncelerinde haklı olduğunu nerede görecek? Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti'nin aldığı büyük yenilgiyle görecek. Ve bir soru, örnek 3 sorusu 2020 LGS, çok yakın bir zaman arkadaşlar. Hemen İngiltere ve Fransa 12-18 Eylül 1910'da bir tatbikat yapma kararı almıştır. Bu tatbikata Picardy manevraları adı verilmiştir. Bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal katılmış, tatbikat sırasında yaptığı gözlem ve değerlendirmeler üzerinde dikkatleri toplamıştır diyor. Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nın sona ermesinden sonra Sofya'ya ateşe olarak atanmış, bu şehirde sık sık üst düzey toplantı, balo ve davetlere katılmıştır. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in aşağıdaki alanlardan hangileriyle çalışma yaptığı söylenebilir diyor. Şimdi yukarıda tatbikata katılması askeridir, öyle değil mi? Peki burada Sofya'daki ateşe görevinde balolara katılıyor, davetlere gidiyor, işte Bulgar yöneticilerle görüşüyor vesaire. Bu nedir? Diplomatik görüşmelerdir, öyle değil mi? Yani cevabım B şıkkı. Hepiniz yaptınız.